Geçen sardım abi İlber Ortaylı'yla Celal Şengör'ün videolarına sardım. Sonra buna denk geldim, çok komiğime gitti ya.
Verdim, hırslarını sizi götürecek diyor. Bu hakikaten çok,
<laughs> Bak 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 Celal Reis'e bak.
çok övündüğümüz insanlara mahsus aklın baş edemediği ve gölgede konduğu bir yapı.
<laughs> O kadar tatlı uyuyor ki programda.
Bir buçuk milyarlık bir Çin'de herkesin yazlık, kışlık evi ve arabası olamaz. Unutun bunu. Böyle bir şey
Bu arada İlber Reis'in de konuşması tam uyutma cinsinden.
olamaz. Altında bunun bir Hindistan var, orada da olamaz. Demek ki dengeli bir gelişme söz konusu.
Çok tatlı uyuyor ya.
Bu öyle bildiğimiz ideolojilerle falan da olacak şey değil, denenmiş sistemlerle de.
Papyonu da takmış.
Çünkü bu saçmalığın kurbanları bila tefriki cins ve mezhep ve içtimai sınıf eski tabirle kurbandır.
Kayacak mı acaba? Full izlemedim bunu.
E, dolayısıyla bütün bu şeye, e, gelişmelere, bu e, yeni virüslerin ortaya çıkmasına, bu şekilde ortalığın alt üst olmasına böyle
Uyusun da büyüsün. Ha kimse fark etmiyor mu?
bakıyorlar bir takım ulema ve çok haklılar. Dünyanın bu konuda birleşmesi lazım.
Uyku spamı, uyku uyku. uyku. Z Z Z.
Bir takım büyük memleketlerin, kalabalık cemiyetlerin sırf iyi organize oluyorlar diye bazı şeyleri istedikleri gibi coğrafyası üzerinde iniyor boğaza paralel yani.
Uyandı. Fatih Altaylı kesin makara geçer ya. Oo, bayağı derin uykuya geçti ya.
Fakat orada yok ediliyor, beslenmesi mümkün olmaya başlıyorsunuz. Açlık kadar beter bir problem yaratıyor bu. Salgınların insan nüfusu, Çin miladı teknikleri var vesaire vesaire. Mezopotamya kıtasıyla çok ilgisi yok ama acayip şeyleri buluyorlar. İnşaat teknikleri iyi, tamam. Araçlarla bizim geç keşfi daha iyi hesaplıyorlar. Üstündü. Yılın dönümünü çok daha iyi hesaplıyorlardı on beşinci asır bilgisine kadar ve daha ilginci
Heh. Tepki verdi, tepki. Kim ne derse desin. Ev ortamında akşam saati oturmuşsun. Papyonu takmışsın, sıkmış. İlber Ortaylı konuşuyor. Öyle güzel uyursun ki pamuk gibi, bu adam hiçbir günah yok.
bu adamların çok kötü bir zirai tekniği vardı. Saman bile kullanmıyorlar ve bir takım insan var. Son derece önemli bunlar.
<laughs> Yüksek ihtimal devamında uyumaya devam.